Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte World Soccer Champs bölüm 8'deyiz arkadaşlar. Kariyer çok uzun sürdü. Bakalım 26. haftaya kadar geldik. Cesena'yla hedef buluşuruz arkadaşlar Serie A B Ligi için. Adım adım B'ye doğru. Aksilik olmazsa takımlar sıkıntılı. Çok zor takımlar geliyor şu an rakip olarak. Cesena olarak da kontrata açtık. Boş köşe. Biraz topu sürdük. Şut vuruşu. Kaleciyi geçtik. Şut ve gol. Golcü sahnede Ekong. Mükemmel atıyor. Ev sahibiyiz, öndeyiz. Dikkatli oynamak lazım. Baskılı kurmak lazım. Kontratakları. Devre arası 1-0 öndeyiz. Ekong'un attı golü. Tek gol var Cesena'da. Orta. Şut gelir mi? Şut direkten döndü. Efsane gol kaçtı arkadaşlar. Efsane. Efsane şut direkten döner mi be? Öyle öyle deneyeceğiz ama. Öyle öyle gol atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni stratejiler bulmak lazım. Hop. Alır mıyız? Topun gelişi. Al topu. Havalardan seken top. Şu vuruşu kaleciyi kurtardı. Şut deniyor CSNA takımı. Osman şimdi mükemmel top. Cezalarına girdi. Şut gol. Antonio Metika. Metika, Metika, Metika. 2-0. Geliyorlar cezalarına. Şut kalecimi mükemmel kurtarış. Yine geliyorlar. Rekantane takımı 2'ye tek geldiler. Gol pozisyonu top ağlarda Çarpani. Atlar golü. Ama kazandık. Bölüm 8'de kazanaraktan başladık. Gol krallığında arkadaşlar Cesena'dan Ekong var. 33 gol. Fark attı gidiyor. Asist krallığında bizden biri yok. Hayretler içerisindeyim. Devam edelim.
4-3-3 taktiği olan turist takımına karşı oynayacağız. Tehlikeli takımın mevzuyu arkadaşlar. Dedim anda kontratakla free kick kullanıldı. Şut vuruşu, kaleci ilk şutu kurtardı. Rakibin ilk şutunu kurtardık. Deplasmanın maçlarından bir puan bir puandır arkadaşlar bence. Bir puan bir puandır. CSKA kontratakta. 6 bir tane oyuncular gelecek sezon sonu. Dedim anda turist geliyor. Kale kale kale. Dedim anda gol. Yedik golü. Güzel geldik. Güzel geldik. Şöyle çektik sağa. Boş kale. Top ağlarda Albaratani. Bedavaya gol atıyoruz arkadaşlar. Defanstan büyük hata. Cesana dengeye getirdi. Şimdi onlar gole gidiyor. Şimdi onlar gole gidiyor. Ama kaleci geç yok diyor. Duvar arıyor kalede. Yeni turist başladı. Şut kayarak uzaklaştırdık taça. Yine geliyor adamlar. Bu sefer savunmamızı uzaklaştırdı topu. Yine nefes aldırmıyorlar. Kaleci bu sefer kaleci geçip vermedi. Bu sefer top bizde. Bu sefer top bizde. Gol anı. Şut pozisyonu direkten döndü. Şut gol. Ekong attı. İnanılmaz bir gol. Efsane pozisyon. Zor maçta öne geçtik. Teröristsiz deplasmanında öndeyiz. Öndeyiz. Geliyorlar sağdan sola. Kalecimiz kurtardı. Maçı kazandık. Maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 28. haftadayız. Rakibi baksanıza defans 60, orta saha 61, atakları 65. Artık rakipler güçlendi arkadaşlar, transfer yapa yapa. Bizim bütçe yok. Bizde para sıfır. Bizde para sıfır chat. Bakalım neler yapacağız. CSNA'da para durumumuz yok. CSNA 0-0 gidiyor maç. Geri 0-0. Dakikalar 33 oldu. Dediğimiz anda kontratak derken sakatlık yaşıyoruz. Kofi sakatlandı. Aynı işler.
Kafa gitti. Ama şimdi kontratak şansı. Kafa yoksa bile hızlı kontratak. Orta güzel geldi. Şut vuruşu. Kaleci kurtardı, inanılmaz an. Şimdi adamlar kontratakla. Kaçırdık ayaklarından. Kaleci. Kaleci. Oh be. Kaleci son anda iki hamleli kurtardı arkadaşlar. İki hamleyle. Yine geliyorlar. Yine geliyorlar. Yine karşı karşıyalar. Mesela kaleciyi de açtık. 0-0'lık eşit devam ediyor. Cesana kendi sahamızda. Attılar adamlar golü. Mungo. Bize şu an atak yapamıyoruz. Aga be, o topu nasıl kaybedersin ya? Hı. Maç gitti arkadaşlar. Maç gider. Takım atak yapamıyor şu an. Hocam nasıl aldı hemen o topu adam ya? Yenildik. Yenildik arkadaşlar. Puan farkı iyi ki var. Kaçıncı attı bitti bilmiyorum ligin. Vay, önünde konferans ligi de varmış arkadaşlar. Oyunda resmen konferans ligi de var. Bakalım sıradaki karşılaşma. Ha, Sinan'ın da 3 kupası varmış gitti. Şey nasıl bakacağız satmaya ya? Dünya kupaları bizim işimiz yok. Bizim 36 haftaya kadar sürüyor herhalde arkadaşlar. Yani toplam Sinan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane maçımız var. 9 tane maçımız var. Kalan son 9 hafta. Maç 0-0 sona erdi. CSN Sinan.
Bir tarafta Şampiyonlar Ligi, bir tarafta konferans oynuyor. Fenerbahçe yenmiş Antwerp'i. Maçı da biz oynayalım. Rakip takımımıza geliyor. Topu uzaklaştırdık arkadaşlar. Dediğim anda yine aldılar. Nasıl alıyorlarsa kontrataklara. Bizdeyken oyun karşı takıma atak yapıyor. Bu aslan parçası. Direkt şut gol. Fabio Abuso. Yeni deplasmanda öndeyiz. Dakikalar. Şut direkten döndü. Direkten döndü. Dakikalar 10. Dakikaları son çeyrekteyiz ilk yarıda. Son 14 dakika kaldı arkadaşlar. Dediğimiz anda yine geliyorlar. Avut attılar güzel. Yine geliyorlar. Hemen nasıl pozisyon buluyorlarsa. Kalecimiz en azından sağlam. Kale sağlam. Direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Kaleci kurtardı. Öyle şut deneyeceğim arkadaşlar. Öyle bir cenetlik gol deneyeceğim. Topun dibine şut, mükemmel bir gol. De Rossi. Free kick'ten avladık. Gol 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 De Rossi. Artık oyuncu çözmeye başladık arkadaşlar yavaştan. Free kick'ten de gol atabiliriz artık bundan sonra. Belki pas verecek diye bir şeyimiz yok gayrımız. İnce sana hızlı kontratak. Yerden kaleye doğru şut, mükemmel bir gol. Gelişine Emin Aleykom. Neler yapıyor bu maçta Cesena? Maçı kazanıyoruz videonun son maçını. Bugün video buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.